Herkese merhaba çocuklar. Bu videomuzda aritmetik ortalama ve açıklık tekrar testlerini beraber çözelim. Birinci sorumuza bakalım. Ömer Asaf her biri 100'er puan olan 3 matematik sınavına girmiş. Yani Ömer Asaf 3 tane matematik sınavına girmiş. İlk sınavdan 88 almış. Ömer Asaf'ın matematik sınavlarından aldığı puanların ortalaması da 95'miş. Yani birinci, ikinci, üçüncü sınavlardan Ömer Asaf'ın ortalaması 95'miş. Şimdi ben ortalamayı bulmam için önce sorumuzu bitirelim. Olması için diyor ikinci sınavdan en az kaç puan olması lazım? Şimdi benim ortalamayı bulmam için ne yapmam lazım? Benim ortalamam 3'e bölmüş, 95 bulmuş. O zaman ben 95'i 3 ile çarparsam ortalamamı bulur. Ortalamanın toplamını bulurum. Ortalamam zaten 95. Toplamam lazım bana. 3 kere 5 15'in 5'i elde var. 1 9 kere 3 27, 1 de elde 28. 285 benim birinci, ikinci, üçüncü sınavlarımın toplamı. Benim zaten birinci sınavım neydi belliydi. Bundan 88'i çıkarırsam 15'ten 8 çıktı. 7. Burada kaldı 7. 17'den 8 çıktı. 9, 197. Yani ikinci sınavla üçüncü sınavın toplamı 197'ymiş. İkinci sınavın en az olması için birinci sınav, üçüncü sınavım benim en fazla olmalı. O zaman Ömer Asaf en fazla kaç alabilir bu sınavdan? 100 alabilir. Üçüncü sınavdan 100 alırsa o zaman ikinci sınavım benim ne olur? 97 olur en az. Geldik ikinci sorumuza. Aritmetik ortalaması 15 olan 16 sayıdan 15 sayısı çıkarılırsa kalan sayıların ortalaması kaç olur? Şimdi aritmetik ortalaması neydi? Toplam bölü sayıydı. Aritmetik ortalaması 15'miş. 16 sayı varmış. Toplamın belli mi? Değil. Toplamı bulmak için ne yapacağım? 15 ile 16'yı çarpmam lazım ki 16'ya bölmüşüm, 15 bulmuşum. Çarpmadan kaç olur? Bölmeden kaç olur? 6 kere 5 30'un sıfırı elde var 1. 6 kere 1 6, 30'un sıfırı elde var 3. 6 kere 1 6 3 daha 9. 1 kere 5 5, 1 kere 1 1 0.
240. Demek ki 16 sayının aritmetik ortalaması 15, toplamı kaçmış? 240. Sayıları biliyor muyum? Bilmiyorum. Bu sayılardan 15 sayısı çıkarılırsa diyor. Toplamdan 15'i çıkarıyorum. 10'dan 5 çıktı. 5. Burada kaldı. 3'ten 1 çıktı. 2, 225. Şimdi ne yapacağım? Aritmetik ortalamam. Yeni ortalamam ne olur benim? Toplamım kaç oldu? 225. Şimdi burada dikkat edeceğimiz nokta şu. Önceden 16 sayımız vardı. 15 sayısı yani bir sayı çıktı. Geriye ne kaldı? 15 sayım kaldı. Direkt 15 çıkınca 15 çıkarmıyoruz. 16 sayım vardı. 15 sayısı yani bir sayı çıktı. Ne kaldı? 15 sayım kaldı. Ortalamayı bulmam için de 225'i 15'e bölmem lazım. 75'in içinde 15 5 kere vardır. Yani cevabım neymiş benim? 15'miş. Değil mi arkadaşlar? Gelelim 3. sorumuza. Aşağıdaki veri gruplarından hangisinin açıklığı diğerinden daha büyüktür? Açıklık neydi? En büyükten en küçüğün farkıydı. Burada en büyük hangisi? 24. En küçük hangisi? 10. Farkı ne olur? 14. En büyük hangisi? 42. En küçük hangisi? 35. Farkı ne olur? 7. En büyüğüm hangisi? 20. En küçüğüm hangisi? 10. Farkım ne olur? 10. En büyüğüm hangisi? 20. En küçüğüm hangisi? 10. Farkım ne olur? 10. Fark neydi? Büyükten küçüğü çıkardığımızda bulduğumuz açıklığımız farkımızdı bizim. Hangisininki daha büyük? A şıkkının. Gelelim dördüncü sorumuza. Ne diyor? 8, 12, 9, 11, 15, 17 sayıların aritmetik ortalaması kaçtır? Yani 8 artı 12 artı 9 artı 11 artı 15 artı 17 bölü Kaç sayım var benim burada? 1, 2, 3, 4, 5, 6 sayım var. Bunların bana ortalamasını soruyor. Kolay toplama yapalım. 12, 8 daha 20. 11, 9 daha 20. 20, 20 daha 40 yapar. 15, 17 daha ne yapar? 32 yapar. 40, 32 daha 72 yapar. Bölü 6 eşittir 12. Aritmetik ortalama neydi? Sayıların toplamı bölü sayı sayısı. Şimdi veri grubunun açıklığı 13 ise diyor. Soru işareti yerine hangi iki sayı gelebilir? Şimdi şöyle düşüneceğiz. En büyük 27 olsa buraya kaç gelirse açıklık 13 olur. Yani 27'den kaçı çıkarırsam 13 olur? 14'ü. 27 eksi küçük sayım eşittir açıklığım. Açıklığım 13 ise benim. O zaman 27'ye ne gelir? 14 gelir. Bir de şöyle düşüneceğiz. En küçüğüm benim 15. 15 olursa. En küçüğüm 15 olursa o zaman soru işareti yerine ne gelecek? Bunu da şurada yapalım. 15. Açıklığım neydi benim? 13. Soru işareti. O zaman soru işaretim benim ne olacak ki açıklığım 13 olsun? 28. 28'den 15'i çıkaracağım ki 13 olsun. Bu zaman da soru işaretinin yerine ne gelebilir? 14. Ya 28 yani 14 ve 28 gelebilir. İki durumda olabilir. Gelelim 6. sorumuza. Bu neydi? Bir sıklık tablosuydu. Yukarıda 3 öğrencinin boy uzunluklarını gösteren tablo verilmiş. Umut 155 santimmiş, Ege 165 santimmiş, Eylül 160 santimmiş. Buna göre bu 3 öğrencinin boy uzunluklarının ortalaması kaçtır? Yani ne diyor? Üçünü topla, 3'e böl diyor. Çok basit. Toplayalım. 160, 165, 155. Toplarsak 5, 5 daha 10'un 0'ı elde var 1. 6, 6 daha 12, 5 daha 17, 1 elde 18'in 8 elde var 1, 1, 2, 3, 4. Toplam neymiş? 480'miş. 480'i 3'e bölersem aritmetik ortalamayı bulurum. 480'i 3'e bölersek ne yapar? 160. Aritmetik ortalama neydi? Toplam bölü sayıydı. Şimdi testimize devam edelim. Ardışık 9 sayının ortalaması 15'miş.
Şimdi artış 9 tane sayım varmış. Ortalamam 15'miş. Bu sayılara ortalaması 5 olan 3 sayı daha eklenirse diyor. 12 sayının ortalaması kaçtır? Şimdi sayıları biliyor muyum? Hiçbirini bilmiyorum. Önce ardışıkları bulalım. Ardışıkların ortalaması 15'miş. 15 eşittir toplam bölü 9. Şimdi toplamımı 9'a bölmüşüm, 15 çıkmış. O zaman 15 ile 9'u çarparsam 9 kere 5 45'in 5'i elde var 4. 9 kere 1 4. 9 kere 1 9. 4 daha 13. Ardışıklarımın toplamı 135'miş. Bu sayılara ortalaması 5 olan 3 sayı ekleniyormuş. Bunu da bulalım. Ortalaması 5'miş. Toplam bölü 3 sayıymış. Bunların toplamı neymiş? 15'miş. Toplam bulmam lazım ya. Toplam bölü sayı yapacağım ki yeni ortalamayı bulayım. Yeni ortalamayı soruyor çünkü bana. Birbirine eklendikten sonra. Şimdi ikisini topluyorum. Toplam 1 ile toplam 2 bölü 9 sayım vardı. 3 daha ekledim. Yeni aritmetik ortalama bu olur. Toplam birim 135. Toplam 2 15 bölü 12. Buradan da ne çıkar? 135, 140, 150 bölü 12. 150'yi de 12'ye bölerseniz çocuklar 12,5 yapar. Sayıları bulmamıza gerek yok. Toplam üzerinden gidebiliriz. Zaten bize yeniden ortalama soruyor. Sayıları tek tek sormuyor. Matematik denemesinde 8 öğrencinin yaptığı netler bu şekildeymiş. Bu veri grubunun açıklığı kaçtır? Açıklık neydi? En yüksekten en düşüğü çıkarmaktı. Bunların içinde en yüksek hangisi? 14. Değil mi? En yükseğim benim 14. En düşüğüm hangisi? 8, 5. 14'ten 5 çıktı. 9. En büyükten en küçüğü çıkardığımız zaman açıklığı buluyoruz. 4 kişilik bir arkadaş grubunun yaş ortalaması 23'müş. Yani 23 yaş ortalaması olan toplamını bilmiyorum, 4 kişi varmış. Toplamını bulabilir miyim? Bulabilirim. Bu gruba yaşları 8 ve 14 olan 2 kişi katılırsa diyor. Bu grubun diyor yeni Yaş ortalaması ne olur? Şimdi önce birinci toplamı bulalım. 23 ile 4'ü çarparsam 4 kere 3 12'nin x'i elde var 1, 2 kere 4 8, 1 de elde 9. Şimdi birinci toplamım benim 92'ymiş. Yine ortalamayı bulacağım. Kaç oldu yaşlı? Kaçlar katılmış? 8 ve 14 olanlar. Bunları yaşları üste ekliyorum. Toplamını bulacağım için yaşların. Yaşları üste ekliyorum. Toplam yaşı bulacağım için. Alta da kaç kişi var? 2. Zaten benim kaç kişim vardı? 4. Toplam kaç kişi oldu? 6. 92 8 daha ne yapar? 100. 114 bölü 6. 114'ü 6'ya bölersem ne yapar? Bölelim. 19. Anlaşıldı mı? Sorular genelde hep aynı. Toplam üzerinden gidiyoruz. 10. sorumuz. Yaşlarının ortalaması 13 olan 6 kişilik bir gruba 6 yaşında bir kişi daha katılırsa grubun yeni yaş ortalaması nedir? Bak yine hep benzer sorular. Yaşlarının ortalaması 13 olan toplamını bilmediğim 6 kişi varmış. Toplamı bulayım hemen. 6 kere 3 18'in 8 elde var 1. 6 kere 1 6 1 de elde 7. 78. Toplamım 78'miş. 6'ya bölmüşüm 13 bulmuş. Bu gruba 6 yaşında bir kişi katılıyormuş. Yaşı ne yapıyordum? Yeni ortalamayı bulacağım. Yukarıya ekliyorum. Yeni katılanın yaşını yukarıya. Bir kişi katılmış. O zaman sayısını aşağıya 6 kişiydi. Bir daha 7. 78 6 daha ne yapar? 84 bölü 7. 84'ü 7'ye bölersem ne yapar? 12. Yeni yaş ortalamam benim ne oldu? 12. Önceden kaçtı? 13. Bakalım. Yaş ortalaması değişmez. Değişir. Yaş ortalaması 9 olur. Yaş ortalaması 10 olur. Yaş ortalaması 12 olur. Doğru. Geldik 11. sorumuza. 50, 10, A, 40, 60 veri grubunun açıklığı 55'miş. Yani en büyük değerden en küçüğünü çıkarmışım. 55 bulmuşum. A sayısı hangisi olabilir? Şimdi burada en büyüğüm benim 60. En küçüğüm A olsa A'ya 5 diyebilirim. 60'tan 5 çıkar 55 olur. Var mı şıklarda? Yok. Demek ki en küçük olarak almamışız. En küçük olarak neyi almış? 10'u almış.
En küçük olarak 10'u alırsam 55 olabilmesi için A'm ne olur o zaman? 65 olur. İki durum olur. Ya en küçük olarak alırız ya da en büyük olarak. Geldik 12. ve bu test için son sorumuza. Oğuz pazartesi gününden başlayarak sırasıyla 36, 53, 45, 41, 65 tane matematik sorusu çözüyormuş. Matematik testi olduğu için bütün işlemleri, örnekleri matematik üzerine yapmışlar. Matematik sınavları, matematik testleri, matematik çözümleri. Başka ders yok mu? Matematik sorusu çözmüştür. Oğuz cumartesi günü kaç soru çözerse diyor, günlük çözdüğü ortalama sayısı değişmez. Şimdi bunların ortalamasını bulayım ben. 36 artı 53 artı 41 artı 65 bölü 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4. Birini eksik yazdım. 45. 5. Şimdi ortalamam benim nedir? Bunları önce toplarsam 65, 45, 53, 41, 36. 5, 5 daha 10, 13, 14, 6 daha 20'nin 0 elde var 2. 6, 4 daha 10, 15, 19, 22, 2 daha 24. 240 bölü 5'ten 240'ı 5'e bölersem ne yapar? 4 kere 5 20 çıkar. 40'da 5 8 kere 8 kere 5 40 çıkar 0 48. Ortalamam neymiş? 48'miş. Bana diyor ki ortalama değişmesin diyor. Yani benim ortalamam 48 olsun diyor. Bu 5 günün toplamına cumartesiyi ekle. Bu sefer 6'ya böl diyor. Neden? Bir gün daha arttı. 5 gündü. 6 gün oldu. Ortalamam ama 48 olsun diyor. Benim toplamım kaç? Bulmuştuk. 240. Benim 5 günün toplamıyla cumartesinin toplamını 6'ya bölersem 48 bulmam lazım. O zaman ben önce toplamımla 5 günümün toplamıyla cumartesinin toplamını bulmam için 48 ile 6'yı bir çarpayım. 6 kere 8 48'in 8 elde var 4. 6 kere 4 24. 4 daha ne yapar? 28. Şimdi demek ki benim toplamımla cumartesi 288'miş. Toplamım kaçtı? 240. O zaman cumartesim kaç olur? 48.
Anlaşıldı mı çocuklar? Biraz uzun bir soru oldu. 5 günün ortalamasını bulduk önce. Daha sonra bu 5 güne cumartesi eklendiği için toplama cumartesi ekleyip 6'a 6 gün dedik sayıya. Buradan toplam ve cumartesiyi bulduk. 5 günün toplamını cumartesiden yeni toplamımızdan 5 günün toplamını çıkardık. Cumartesiyi bulduk. Bu testimiz de böylece sona ermiş oldu. Aritmetik ortalama ve açıklık testimiz. Bir sonraki dersimizde, testimizde, videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.